Depremde kırk ailenin yaşadığı binaları yıkılmış, vatandaşın iddiasına göre de yoğunluk düşük olduğu için müteahhitler bu alana girmiyor. Vatandaşlar mağdur olduğunu söylüyor. Tüm detaylarsa haberimizde.
Burası Malatya'nın en gözde bölgesi Fahri Kayahan Caddesi, Turgut Özal Mahallesi. yirmi Ocak iki bin yirmi depreminde bu alanda bulunan üç bloktan oluşan site için hasarlı diyerek yıkım kararı verilmiş, kırk yaşında olan binalar yıkılınca kentsel dönüşüm kapsamına alınmıştı. Vatandaşlar da müteahhit bulmuş fakat çevreye yüksek kat planı verilmesine rağmen bu alanın yüksek kat planı olmadığından dolayı müteahhitler de yeni binanın yapımına yanaşmıyor.
Fahri Kayahan'da Turgut Özal Mahallesi'ndeyiz. Bu gördüğünüz alanda beşer katlı üç blok halinde kırk ailenin ikamet ettiği bir blok vardı. Yalnız bu kentsel dönüşüm adı altında maalesef yıkıldı. Aileler iki yıldır kirada oturuyorlar. Kiraya da devlet belirli bir oranda yardım veriyor ve sadece on sekiz ay. Bu ailelerde gördüğünüz gibi iki yıldır kiradalar. on sekiz ay bitti. Kiradalar şu an. Biz de onların yanındayız. Onlar bu mağduriyetini dile getirmek adına bugün burada toplandılar. Biz de Malatya Vuslat T V olarak onların sesini sizlere duyuracağız.
Yani yıkıla yıkıla diye canları gitti, yıkıldı, şimdi yapılmıyor. E belediyede mi sorun, müteahhitte mi sorun?
Hal böyle olunca tam dört yıldır yılan hikayesine dönen sorunu kimse çözemeyince Malatya Vuslat Haber Merkezi'ne yardım talebi geldi.
Yıkılmaya virane kalmış.
Yani gelen ihbarlara yönelik gidiyoruz.
Evet, çok iyi diyorsunuz.
Ne gelirse duyurmaya çalışıyoruz sesimizi.
Biz memnunuz. He. Önce desem ki memnun desem yalan söylerim. Gerçekten bir habercilik budur. İlla belediyede oturup da belediyenin devamlı başkanları göstermenin bir anlamı yok. Bak şurada mağduruz. Şurada bizim sitemiz. Ona vermiş on kat. Ya kardeşim bak kendin yapıyorsun. Bak kentsel dönüşüme sokmuşsun orayı. Gidin çekin. dokuz kat yapmış adam. Bana gelince niye yedi kat altı kat diyorsun ya? Aynı site değil miyiz biz?
Her kapıyı çalan mağdur aileler hem dertli hem de öfkeli.
As, Ma, Turgut Özal Mahallesi Aspus sitesi sakinleriyiz. Burada yaklaşık kırk tane daire bulunmaktadır. dört yıldır ve aileler mağdur durumdadır şu an için. Yetkililerden Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım Selahattin Gürkan'dan, Yeşilyurt Belediye Başkanımızdan desteklerini, yardımlarını bekliyoruz. Bir an önce bunun çözüme ulaşmasını istiyoruz. Bizlere yedi kat müsaade ediyorlar. yedi kata da kırk tane dairenin sığması şu an için imkansız görünmektedir.
Bundan sonra vatandaş cebinde ödeyecek bu parayı. Nasıl ödeyecek? İki yıldır, üç yıldır vatandaş mağdur. Ha belediyenin gözü varsa eğer ki bu sakinlerin arsasında belediye terk eder, paramızı versin. Müteahhit diyor, belediyede kaynaklanıyor. Belediye başkanı misal demiş ki böyle böyle kat yoğunluğu vermiyor. Hangisinde kim yalan söyledi belirsiz. E vatandaş bak iki senedir böyle ya.
Büyükşehir'e gidiyoruz. Büyükşehir Yeşilyurt'a atıyor. Yeşilyurt'a geliyoruz. dört senedir bu beyle iki senedir takip üstündeyiz zaten, takip ediyoruz. Fakat o ona topu atıyor, o buna atıyor.
Mağduruk. Oy almaya gelince kapı kapı dolaşıyor. Yalnız benim işim düştüğü zaman da bana üç sene dört sene zorluk çekiyor. Hep seçim ögümüzde yakın. İnşallah biliyoruz ne yapacağımızı biz. Böyle olur mu? Vatandaşın yani Allah'ın sersen bu yetkililere seslenim. Böyle bir durumda çözüm üretmek lazım yoksa çözümsüzlük mü yapmak lazım?
İçlerinden bir mağdur var ki seyyar arabayla kağıt topluyor. O da mağdur. Mikrofonu uzattığımızda konuşamıyor.
Aynı zamanda el arabasıyla kağıt toplayan amcamız da var. O da buradaki dairelerden birinde oturuyordu. Şu an kendisi kirada. Hem bu işi yapıp hem de kira ödeyebiliyor. Kiranı ödeyebiliyor musun amcacığım?
Ya şu kartı belediye bana verdi bak. Bana bunu vermezse ben toplayamayayım. Ya iki milyar kira vereyim. Yazık günahtır ya. Ben akşamdan çöp topluyorum ya. Bu yaşta sonra ya. Yaşım yetmiş ya. Sen Allah'tan kork ya. Bil oğlum ya. Konuşamayayım ben.
Vatandaş öfkeli, kızgın, mağdur ve çaresiz. Yeşilyurt Belediyesi'ne ait olan Fahri Kayhan Caddesi'ndeki bu arsanın dört yıldır boş kalması da düşündürücü.
Bir an önce yapılmasını isterim. Mağduruk, kira ödeyemeyik. Hep ma yani mağduruk. Büyükşehir Belediyesi yahut e, Yeşilyurt Belediyesi bir an önce buna çözüm yapsın. Karşı on kat. Yani on kat bize on kat vermiyor. Biz ne yapacağız? Mağdur durumdayız.
Biz ne diyeceğimizi şaştık. Be- belediye gidiyor, oraya gönderiyor, oraya oraya gönderiyor. Her tarafı bu, bu kara kavakta ev kalmadı, yapıldı, bizim bura kaldı. Yani Cumhurbaşkanımızdan, milletvekillerden ne de hepinde rica edeyim, buna elini atsınlar.
Evimiz yıkıldı ve yapılmıyor, şu anda mağduruz.
Evet, deprem evlerini yıkmış. Yetkililer umutlarını yıkmış. Çaresizlik hayallerini yıkmış. Onlar da birileri bizi görsün, derdimizi çözsün diyorlar.
Her sene verdik, ben her sene oyumuzu ona veriyoruz.
otuz seneden sonra kiracı olduk öyle.
Ona verdiğimiz için de bize hiçbir faydası olmadı. Burayı görmüyor yani. Burayı görmüyor.
Oyumuzu verdik diye oy vermeseydik iyi olur.
Görüyor. Bize bir faydası yok, bir şey yok.
Biz kiracı olduk.
Biz hakkımızı helal etmiyoruz.